Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz? Nereden katılıyorsunuz?
Nursel Evrim, Evyap'tan katılıyorum. Ee, yani bu beşinci senesi, yani başından beri e, Kozmetik Kongresi'ne katılıyorum, katılım gösteriyoruz. O anlamda güzel bir kongre oluyor bu arada.
Bu yıl e, bir hayli yoğunluk var. Hem bu yoğunluğu hem de genel olarak kongreyi, bu seneki temasını nasıl değerlendirirsiniz?
Aslında baktığımız zaman nasıl derler, çok e, biliyorsunuz ülkemizde de Paris İklim Anlaşması'na e, imza attı. Bununla ilgili çalışmaların zaten hızlanması gerekiyor. Sürdürülebilirlikle ilgili çalışmaların hızlanması gerekiyor. O anlamda ana teması kongrenin bence çok e, şey trendi takip ettiğini e, düşünüyorum ve çok içeriği dolgun, dolu bir e, kongre. O anlamda katılım düzeyi de çok yüksek bu sene. Yani geçen seneye göre şeyimiz, katılımımız geçen sene online yapılmıştı. Bu sene yüz yüze yapıldı. O anlamda katılım düzeyi de yüksek çünkü artık e, sektör e, birbiriyle iletişime geçmek istiyor aslında ve birbirinin yapmış olduğu iyi çalışmaları takip etmek istiyor diyebilirim.
Sizi en çok heyecanlandıran noktası nedir bu kongrenin?
Sürdürülebilirlikle ilgili çalışmalar beni heyecanlandırıyor açıkçası. Bir önceki dönemde de yeşil kozmetiklerle ilgili bir ana temamız vardı kongrenin. E, o anlamda da e, buradaki yapılacak olan şeyler, poster sunumları ya da işte üniversitelerdeki yapılan çalışmalar, yeni teknoloji e, ve şey ekipmanların da, yani sadece ham madde olarak düşünmeyelim, ekipmanlar da aynı şekilde sürdürülebilirliğe katkı sağlayan bir e, faaliyet. Onları dinlemek, yenilikleri görmek heyecanlandırıyor.
Peki sizce önümüzdeki yıl hangi konular konuşulmalı? Önerileriniz neler?
Var, sanki sektör şeye gidiyor gibi, sürdürülebilirliğin devamı yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, Paris İklim Anlaşması'nın bize önümüzde sektöre neler getireceği belirsiz şu anda. Çünkü mevzuat değişiklikleri yapılmadı ama yine de bence e, yine bir genel bir değerlendirme yapılıp ona göre ana tema oluşturulacağını düşünüyorum. Şu anda tam şu olmalıdır diye söyleyemeyeceğim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.